Sen göreceksin değil, değil mi? Oo, Özellikle. Ben daha tamam. aklımda şarkıyı şarkı tutuyorum. He. Tamam. Feride şimdi o zaman ediyor. Bir açıyorum arkadaşlar şey. dans. Dans açıyorum. Ama telefonu biraz bir aşağı tut. Görmüyor musun? Celat'ın Allah, sesi sonradan geliyor. bu böyle. Bir ben kendim açsam ya. Sen mi açacaksın? Evet. Arkadan geliyor sesin. Ben yani Abi, şey. sen, sen... oyna oyna. Bir Bekleyin. Kesin beni kıskanıyor bir şeyler alacak galiba. ne kıskanacağım be seni? Kıskanıyor sıralım kıskanç kıskanç. Kes. Köpek. Sen köpek aldın ya köpeksin zaten kes kendin. Kes. Kes. Cadalos. Cadalos. Kesmiyorum. Kesmiyorum. Hadi içeri koşuyorum. Sen bunu değilken içeri koşuyorum. Tamam, Dans edecekmiş ne <laughs> <guess> yes. güzel <laughs> Evet. Ee Zeynep, ben istemiyorum. Sen şimdi Zeynep'le bizim dansımıza ne dersin? İzliyorum. Hani, cellat oraya ne yaz biliyor musun? Yazıyorum. TikTok da halay Val dansı Z Chat. chat'i öpmek istiyorum ya. Hep chat oynuyor ya bu kız. chat'i oynamıyorum, gerçekleri oynuyorum Celat. TikTok Hayır, halay bu bir yarışma bu bir yarışma. Hmm. Tamam tamam. Zeynep... Bu yarışmada adil olmak gerekiyor. Ceral şimdi oldu. bak şimdi izle. Ben açıyorum lazım... ne açıyorum. TikTok halayı dans mıydı öyle bir şey hani. Dın, dın, İbrahim dın. bence siz açın Celatın sesi sonradan geliyor. Dans karışır. Tamam bir dakika Zeynep sen Hı. bu Zeynep tek görünse sorun olur mu? Nasıl? Yo. Olmaz The herhalde. Angel teşekkür ederiz. Tableti <laughs> mi getiriyorsun? Yok. Nereye gidiyorsun? Tamam. Aa, çok Oraya şey yazar mısın Cella? <laughs> TikTok kalayı, TikTok kalay dansı yaz. 2021. Angel. Aa, bu ne oğlum?